Böyle en zor konulardan biri olan anksiyeteyle baş etme sürecini bugün sizlerle konuşmak istiyorum. Gerçekten çok zor bir konu. Böyle klasik böyle cevaplar gibi işte müzik dinleyin, yoga yapın, spor yapın, işte gezin, eğlenin, aktivite yapın şeklinde cevaplar vermek istemiyorum. Evet, bunlar yapılması gereken şeyler ama bu kadar da basit değil açıkçası. Çünkü anksiyete bir anda olan bir şey değil. Ya genetik olarak ya da hayatınızda yaşadığınız şeylerin e, beyne vermiş olduğu bir mesaj. E, anksiyetenin ne olduğunu zaten konuşmuştuk. Ama böyle kısa geçecek olursak da kişinin dünyaya, hayata, insanlara, hatta kendine bile güvenmemesi, her şeyi kontrol altında tutma isteği, e, hep böyle gardını almış bir şekilde hayatla mücadele etmesi. Açıkçası anksiyeteyle baş etmek istiyorsak sadece ve sadece tek yapmamız gereken hayata bakış açımızı öncelikle değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü hayat isterseniz korkun, isterseniz takın, takmayın. Kendi bildiği akışta giden bir yolculuk. Yani giden gider, tutamazsınız, olan olur. Hani her zaman elimizden gelen bir şey olmuyor. Aslında anksiyeteyle savaşmanın hani en birinci yolu teslimiyet. Hayatı, dünyayı, insanları, başımıza gelecek ya da gelmeyecek şeyleri olduğu gibi kabul edebilmek. Yani çabuk adapte olmak, akışta kalmak. Yani anksiyeteyle gerçekten baş etmek istiyorsak biraz kervan yolda düzülür. Hani saldım çayıra, Mevlam gayıra, böyle bu tarz böyle mottoları biraz benimsemeniz gerekiyor. Çünkü anksiyete gerçekten e, yaşayan ve özellikle elli yaşlarına falan gelen insanların dediği şey hani keşke kendimi bu kadar yormasaydım, keşke hayatı bu kadar kale almasaydım, bu kadar önemsemeseydim, hayatta olabilecek şeyler keşke beni bu kadar korkutmasaydı, e, daha akışına yaşasaydım dediklerini duyuyoruz. Çünkü gerçekten öyle. Yani gitmek isteyen gider, kimseyi zorla tutamazsınız yanınızda, hayatınızda. Olacağı varsa bir şey oluyor. Yani bizim öncesinde üzülüp kırılmamız, kendimizi yormamız, aşırı düşünmemiz, sürekli bir şeyleri kontrol etmeye çalışmamız, elimizde tutmaya çalışmamız hiçbir işe yaramıyor. Anksiyetenin aslında tek bir formülü var. Hayatı bu kadar da kale almamak, bu kadar önemsememek, gözünüzde büyütmemek, önce ben diyebilmek, öz şefkatinizi geliştirmek. Gerçekten anksiyeteyle baş etmek istiyorsanız eğer kontrolcülüğü bırakın, teslimiyetçiliği biraz kabullenmeyi, hazmedebilmeyi, Bazen de bir şeyleri akışına bırakmayı, benim elimden gelen buydu, elimden geleni yaptım, vicdanen rahatım, olur ya da olmaz diyebilmeyi gerçekten benimseyebilmeniz gerekiyor. Yani dünyaya, hayata bakış açınızla alakalı bir değişim süreci. Bunu da isterseniz tek başınıza başarabilirsiniz ya da böyle bir uzman desteği alarak bu süreci gerçekleştirebilirsiniz. Ama anksiyeteniz varsa, baş edemediğinizi düşünüyorsanız, siz böyle karın ağrıları, mide bulantıları, uykusuz geceler ya da çok uyuma, çok yeme ya da az yeme, hani bu tarz şeylerle mücadele ediyorsanız bilin ki bir şeyleri çok değer veriyorsunuz, çok kale alıyorsunuz, gözünüzde büyütüyorsunuz. Hayat bu kadar da göze alacak, büyütülecek kadar değil. Bir şey olacaksa olacak zaten. Sadece ve sadece bu teslimiyeti geliştirmeniz gerektiren bir süreçtir anksiyeteyle baş etme.